Neden hasta ziyaretine gitmeliyiz? Sağlıklı insanlar çok rahat yaşarlar. Ama hasta kişiler çok zorluk çekerler. Hasta olan biri futbol oynayamaz, koşamaz, çarşıya gidemez, salıncağa binemez, ip atlayamaz ve her yemeği yiyemez. Hepsinden daha kötüsü o tanıdıklarını, dostlarını, sınıf arkadaşlarını ya da mahalle arkadaşlarını görmeye gidemez. Bu şartlarda biz hasta olan kişiyi yalnız bırakmamalıyız. Mutlaka onu görmeye gitmeli, onun için hediye götürmeli ve halini hatırını sormalıyız. Biz onu ziyaret ederken aynı zamanda onu teselli de etmeliyiz. Hasta kişiler dostlarını görmekten çok çok mutlu olurlar. Dostları ya da arkadaşları onu ziyarete gittikleri zaman yalnız olmadıklarını hissederler. Dostlarının hala onu düşündüğünü görüp mutlu olurlar. Yanlarına ziyarete gelen hastalar hastalık günlerini çok rahat geçirirler. Onlar diğer hastalara göre daha çabuk iyileşirler. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem düzenli olarak hasta ziyaretine giderdi. Eğer ashabından birinin hasta olduğu haberini alsa onu mutlaka ziyaret ederdi. Hatta evi Medine'nin uzağında bile olsa Peygamber Efendimiz onu ziyarete giderdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem bir Müslümanın diğer Müslüman üzerindeki hakkı hasta olduğu zaman onun ziyaretine gitmesidir diye buyurmuştur.